Herkese merhaba, Kripto Gündem Eğitim Serisi'ne hoş geldiniz. Bu ilk bölümde kripto dünyasına sıfırdan ama gerçekten sıfırdan başlayacağız ve sağlam bir temel atacağız. Hani o karmaşık görünen konular var ya, işte onları herkesin anlayabileceği kadar basit bir dille anlatmak için buradayız. Eğer hazırsanız bu heyecan verici dünyaya ilk adımı gelin birlikte atalım.
Harika. O zaman kemerleri bağlayın diyorum çünkü bu yolculukta bilmeniz gereken ne varsa hepsini adım adım hep birlikte öğreneceğiz.
Peki bugün bizi neler bekliyor? Hızlıca bir bakalım. İlk olarak işin temeline iniyoruz, blockchain teknolojisi. Sonra alım-satıma ilk adımımız olan spot işlemlere bakacağız. Varlıklarımızı nerede tutacağız? Cüzdan türlerini konuşacağız. Ardından kripto dünyasının A B C'sini, yani o sıkça duyduğunuz terimleri öğreneceğiz. Ve son olarak da birkaç temel alım-satım kavramıyla günü bitireceğiz. Kısacası bu yapı taşlarını bir bir yerine koyup sağlam bir başlangıç yapacağız. Haydi o zaman ilk konumuza dalalım. Yani her şeyin başladığı yere, bu koca sistemin motoru olan teknolojiye. Evet, blockchain'den bahsediyorum. Şimdi bu tanım ilk bakışta biraz teknik görünebilir, değil mi? Ama aslında olay çok basit. Merkezi olmayan ne demek? Yani kontrol tek bir patronun, bir bankanın ya da bir devletin elinde değil. Güç ağdaki herkese, yani bizlere dağıtılmış durumda. Peki değiştirilemez olması? O da şu anlama geliyor, bir bilgi bir kere o deftere yazıldı mı tamamdır. Ne silinebilir ne de değiştirilebilir. İşte bu özellik de sisteme o meşhur güvenliğini veriyor. İşte bu benzetme olayı mükemmel özetliyor. Düşünsenize, dev bir dijital veresiye defteri. Ama işin güzelliği şurada. Bu defterin bir kopyası ağdaki herkeste var. Yani mahalle bakkalının defterini düşünün ama bu defterin aynısı bütün mahallede de var. Kimse kendi borcunu kafasına göre silemez çünkü anında diğer defterlerle karşılaştırılır ve hop bir dakika orada ne oluyor denir. İşte blockchain'in mantığı tam olarak bu kadar basit ve dahice. Peki bir işlem bu zincire nasıl ekleniyor? Diyelim siz bir para transferi yaptınız. Bu işlem anında ağdaki binlerce bilgisayara böyle bir işlem yapılmak isteniyor, onaylıyor musunuz diye sorulur. Herkesten onay gelince sizin işleminiz diğer onaylanmış işlemlerle birlikte bir pakete, yani yeni bir bloka konulur. Ve bu yeni blok kriptografik bir mühürle bir önceki bloğa kilitlenir. İşte size adı üstünde bir blok zinciri. Bitcoin'in, Ethereum'un o meşhur güvenliği de tam olarak bu kırılması imkansız zincirden geliyor.
Tamam, teknolojiyi anladık. Ee, peki bu varlıkları nasıl alıp satacağız? İşte şimdi işin en heyecanlı kısmına, yani aksiyonun olduğu yere, kripto pazar yerine ilk adımımızı atıyoruz.
Kripto borsalarını bildiğimiz pazar yerlerinin dijital hali gibi düşünün. Alıcılar ve satıcılar burada buluşuyor. Bakın, burası çok önemli. Borsalar fiyatları kafasına göre belirlemez. Onlar sadece aracıdır. Fiyatı ne belirler? Tamamen arz ve talep. Yani ne kadar çok insan almak isterse fiyat yükselir, satmak isterse düşer. Bu kadar basit. Hatta bitget, Bybit gibi platformlar arayüzleri çok kolay olduğu için genelde bu işe yeni başlayanlara sıkça önerilir. Spot işlem, bu dünyaya atacağınız en temiz, en basit ve en güvenli ilk adımdır. Olayı şu, bir kripto varlığı o anki piyasa fiyatından alıyorsunuz ve bitti. O varlık anında sizin oluyor. İşin içinde borç, yani kaldıraç gibi karmaşık şeyler yok. Dolayısıyla riskiniz de basit. Sadece yatırdığınız parayı riske atarsınız, daha fazlasını değil. Hemen bir örnekle somutlaştıralım. Diyelim ki Bitcoin'in fiyatı elli bin dolar. Siz de dediniz ki ben yüz dolarlık alacağım. İşte o anda sizin hesabınıza tam olarak sıfır nokta sıfır sıfır bir Bitcoin geçer. Bakın, en kritik nokta tam da bu. Siz o varlığın kendisine bizzat dijital cüzdanınızda sahip olursunuz. Bir hisse senedi gibi değil, doğrudan varlığın kendisi sizin. E madem artık bir varlığımız var, onu güvende tutmamız lazım, değil mi? İşte tam bu noktada cüzdanlar devreye giriyor. Ama burada çok ince bir detay var, iyi dinleyin. Cüzdanlar aslında kripto paranın kendisini saklamaz. Ne saklar peki? O paralara erişmenizi sağlayan özel, size ait şifreleri, yani anahtarları saklar. Temelde iki çeşit cüzdanımız var, sıcak ve soğuk. Sıcak cüzdanlar adından da anlaşılacağı gibi sürekli internete bağlı. Hani borsadaki hesabınız ya da telefonunuzdaki mobil cüzdan uygulamaları var ya, işte onlar sıcak cüzdan. Günlük alsat için, hızlı işlemler için süper. Soğuk cüzdanlar ise tam tersi. İnternet bağlantısı olmayan, bildiğiniz U S B bellek gibi fiziksel cihazlar. Bunlar adeta dijital bir kasa. Güvenlik en üst düzeyde olduğu için genelde ben aldım unutacağım dediğiniz büyük birikimler için kullanılır. Tamamdır. Temel altyapıyı ve güvenlik konusunu hallettik. Şimdi sıra geldi bu dünyanın dilini konuşmaya, yani kripto dünyasının A B C'sine. İşte bu, yeni başlayanların kafasını en çok karıştıran konulardan biri. Coin mi, token mı? Farkı çok basit aslında. Coin'i kendine ait otoyolu olan bir şehir gibi düşünün. Bitcoin'in kendi blockchain'i var, Ethereum'un kendi blockchain'i var. Onlar birer coin. Tokensa bu mevcut otoyolları kullanan arabalar gibidir. Örneğin Ethereum ağı üzerinde çalışan binlerce farklı proje var. İşte onların varlıkları da token oluyor. Sıkça duyacağınız iki terim daha var. Birincisi stablecoin, adı üstünde stabil, yani değeri sabit. Genellikle bir dolara eşitlenmişlerdir ve piyasa çok dalgalı iken fırtınadan korunmak için sığınılan bir liman gibidirler. Diğeri de gas fee. Bu da aslında çok basit, blockchain ağını kullandığınız için ödediğiniz bir nevi hizmet bedeli, yani işlem ücreti. Hani otoyolu kullanınca para ödersiniz ya, aynı mantık.
Ve geldik son bölüme. Şimdi de alım-satım yaparken işinizi çok kolaylaştıracak, size kontrolü verecek birkaç temel araca göz atacağız.
Arbitraj. Kulağa havalı geliyor, değil mi? Ama mantığı bildiğimiz o en temel ticarete dayanıyor. Ucuza al, pahalıya sat. Olay şu. Bazen aynı kripto para A borsasında doksan dokuz dolarken B borsasında yüz dolar olabiliyor. İşte arbitraj yapanlar bu küçük fiyat farkını anında yakalayıp bir yerden alıp diğer yerde satarak risksiz kar elde etmeye çalışıyor.
Peki P iki P nedir? Peer-to-peer yani kişiden kişiye. Burada aradan borsayı çıkarıyorsunuz, doğrudan başka bir kullanıcıyla, mesela banka havalesi yoluyla anlaşıp kripto alıp satıyorsunuz. Genelde elinizdeki kriptoyu hızlıca kendi banka hesabınızdaki paraya çevirmek için çok kullanılan bir yöntemdir.
Ve işte alım-satım yaparken kullanacağınız temel emirler. Bunları bilmek çok önemli. Piyasa emri demek, fiyat neyse o, hemen al demektir. Aceleciyseniz bunu kullanırsınız. Limit emirse, hayır, ben bu fiyattan almam, fiyat benim istediğim şu seviyeye düşerse al demektir. Yani kontrol tamamen sizde olur. Stop limit ise biraz daha ilerisi. En basit haliyle zararı durdur emridir. Risk yönetimi için olmazsa olmazdır. İşte bu kadar. Gördünüz mü? Aslında o kadar da karmaşık değilmiş. Tebrikler, kripto dünyasına ilk ve en önemli adımı attınız. Artık bu dünyanın temel mantığını, jargonunu ve en basit araçlarını biliyorsunuz. Bu temel o kadar sağlam ki üzerine artık çok daha fazlasını inşa edebiliriz. Şöyle bir hızlıca özet geçelim mi? Neler öğrendik? Blockchain'in dev bir dijital defter olduğunu, spot işlemlerin varlığa doğrudan sahip olmanın en basit yolu olduğunu, cüzdanların paramızı değil anahtarlarımızı koruduğunu ve sıcak olanın hızlı, soğuk olanın güvenli olduğunu ve son olarak coin'in kendi otoyolu varken token'ın başkasının otoyolunu kullandığını öğrendik. Harika.
Ama durun, bu sadece bir başlangıçtı. Isınma turlarını bitirdik. Serimizin bir sonraki bölümünde işleri biraz daha kızıştıracağız. Kaldıraç, vadeli işlemler yani futures piyasaları ve en ama en önemlisi risk yönetimi gibi konulara dalacağız. Sakın kaçırmayın. Ve böylece ilk rehberimizin sonuna geldik. Şimdi top sizde. Size basit bir sorum var. Bugün öğrendiğiniz bu bilgiler ışığında kripto piyasasına ilk adımınızı atacak olsanız hangi stratejiyle nereden başlardınız? Belki küçük bir miktarla spot alım yapmak mı? Ya da önce bir cüzdan kurmak mı? Düşüncelerinizi, planlarınızı aşağıdaki yorumlar kısmında bizimle mutlaka paylaşın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Yeni bölümleri kaçırmamak için de kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.